Ekonomi bir bilim dalının adıdır. Bir diğer adı da iktisattır. İktisat ekonominin Arapçadaki karşılığıdır. Yani iktisat ve ekonomi aslında aynı anlama gelir. İnsanların ihtiyaçları sınırsız ama imkanları ise kısıtlıdır, sınırlıdır. Ekonomi ise insanların bu sınırsız isteklerine bu sınırlı imkanları uyarlama işidir. Bu kısıtlı imkanları en verimli şekilde kullanarak bu sınırsız ihtiyaçları karşılama sanatıdır da diyebiliriz aslında ekonomi için. Aslında kapitalizmin bize bir dayatmasıdır İnsan ihtiyaçlarının sınırsız olduğu ama günümüz koşullarında ekonomide kapitalizm hakim olduğu için bizler de şu anda bu durumu böyle kabul ediyoruz. İnsan ihtiyaçları sınırsızdır diyoruz. Ekonomideki ilk ders budur. İkinci ders ise arz ve talep meselesidir. Ekonomideki temel konulardan biri arz talep konusudur. Peki arz ve talep nedir? Arz bir malın ya da hizmetin satışa sunulan miktarıdır. Talep ise arz edilen malı ya da hizmeti satın alma arzusunun miktarıdır. Arz artarsa fiyatlar düşer, talep artarsa fiyatlar artar. Yani temel konu budur. Örneğin elma diyelim. Elmanın arzı arttığı zaman elmanın fiyatı azalır. Elmaya olan talep arttığı zamansa elmanın fiyatı artar. Ekonomideki birçok ilişki bu arz ve talep ilişkisi üzerine kuruludur. Bir sonraki videoda piyasa, diğer bir adıyla pazarın ne olduğundan bahsedeceğiz.